Evet, neredeyiz? Mazunte Mágico'dayız. Yani büyülü Mazunte'deyiz. Burası Meksika'daki karetta karettaların doğal yumurtlama alanlarından birisi. O yüzden de çok gerçekten kıymetli bir sahili var. Bir yandan da çok güzel bir kasaba kurmuşlar buraya. Az önce ben de Eylül, Elis ve Tomaş'la beraber tuttuğumuz Airbnb evinden aslında yani böyle bir, orayı da göstereceğim size. Çok tatlı bir terası olan, manzaraya bakan, tepesinde hamakları olan falan filan. Dün kaldık orada. Bugün de buradayız. Şimdi ben onlardan biraz erken uyandım. Saat 9, 9.30. Önce kahvaltı yapmaya gideceğim. Daha sonra da bir yerde çalışacağım. O zamana kadar da size birazcık Mazunte'yi göstermek istiyorum. Evet, böyle ince uzun bir yol var. Etrafında barların, restoranların ve hostellerin olduğu bir yol var. Bu yol tamamen sahile çıkıyor. Şimdi bize bir ATM lazım öncelikle. Oradan bir paramızı çekeceğiz. Daha sonrasında da bir yere gidip kahvaltı yapacağız. Şimdi bir tane ATM bulduk ama iki tane ATM var. İkisi de geçici hata veriyor. Dün akşamdan beri bir türlü para çekemedim. Şimdi çok fazla yanımda para yok. O yüzden bir yere gidip kesinlikle para çekmem ya da para değiştirmem lazım. Şimdi birilerine soracağım. Demin bayağı konuştum, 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 konuştum. Çekmemişim abi. Şimdi ATM aradım burada. Fakat 4 tane ATM var bu kasabada. 4'ü de çalışmıyor. Galiba yine tatilden, bayramdan dolayı Allah cezasını versin o bayramı ya. Gerçekten. Hiçbir şekilde para çekemediğim için burada bir yerde böyle bir döviz bürosu da yok. Döviz ofisi de yok. O yüzden hiçbir şekilde param yok yani. Param var ama param yok resmen. Burada böyle bir post cihazı eksikliği var abi. Post cihazı olmadan nasıl yaşıyorlar? İlginç. Şimdi mecburen post cihazı olan çok az yerden birine gideceğim ve mecburen diyorum çünkü onlar pahalı yerler ama artık yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şimdi sonunda bir yer bulabildim ve kart geçiyor burada. Menüye baktım, fiyatlar gayet uygundu ve güzel şeyler vardı. Yüzüm gülüyor çünkü karnımı doyurdum. Ben size boş tabak göstermek istemezdim ama 3 tane empanada yedim. Bir de yine böyle günün suyu gibi bir şey aldım. Günün suyu abi. Bugün böyle mısır ve ne dedi hatırlamıyorum. Hiçbir fikrim yok. Bunların hepsini şu anda 80 ya da 90 lira vereceğim. TL ile söylüyorum. Burası için çok ucuz çünkü diğer mekanlar inanılmaz pahalı, inanılmaz böyle fancy falan. Burası çok daha tatlı. Mazunte'de otostop çekenler bugün çok şanslı değiller. Yani bir tane yokuş var. Onu çıkmak istiyoruz. Bunu da arabayla çıkmak istiyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz ama şu ana kadar taksi diyor. <laughs> Gerçekten mi taksiye mi yükseldin? <laughs> Abi yürüz o kadar da değil ya. Ne yaptın? Gördüğü her şey otostop çekiyor şu ana kadar. Tekerleği olan ama kimse durmuyor. Çıkıyorlar ama onlar Amerikalı olduğu için durmuyorlar. <laughs> Ne kadar Amerikansınız testini çözdü adam ve 100 çıktı böyle 100 üzerinden. <laughs> Motor falan da oldu bize ama böyle bir türlü motor da boş gelmiyor. Elimizden geleni yapıyoruz.
Evet, bir tane bulduk şimdi. Mezarlığa kadar gidiyormuş.
Evet.
Mezarlık da zaten bizim gideceğimiz yere yakın yani.
Evet. Bir de hani konu otostop olunca hemen İspanyolca skilllerim yükseldi.
Yüksekti.
Evet, cemetery.
Evet. Evet, nasıl oldu? Güzel oldu mu? Adam bizi <laughs> cenaze pardon, mezarlığa kadar bıraktı. Zaten önemli olan buraya kadarıydı çünkü plaja bundan sonra yokuş aşağı ineceğiz. Evet, şimdi uzun bir yolculuk sonrasında gün batımı izleyeceğimiz sahile geldik. Saatlerimiz 7. Tam olarak 7 hatta şu anda. Dalgalar inanılmaz kocaman, büyük büyük dalgalar var. Evet. Böyle uzun bir sahil şeridi. Buradaki dalgalar da diğer sahillerdeki dalgalara göre inanılmaz büyük. Hatta biz bir ara burada denize girmeye çalıştık ama bizi almadı yani. Gerçekten bizi almadı. Şimdi harika bir gün batımı manzarası. Ondan sonra gün batımının keyfini çıkaracağız.
Me dijo el cantinero, ya no sufras, amigo, la mujer que tú quieres ya nunca va a volver. Se la llevó su padre para la tierra lejana.
Selamlar tekrar herkese yeni bir günden. Bugün Puerto Escondido'dayız tekrar ve Eylül'le az önce ayrıldık. O bir plaja gitmek istedi. Benim de hostele dönüp birazcık video editlemem gerekiyor. Birazcık da çalışmam gerekiyor. Şimdi ben de bu sırada Zicatela diye bir plajdayız. Çok uzun bir plaj ve burası böyle bir Ocean Drive gibi. Biraz buraları çekmek, göstermek istiyorum size. Zicatela, Puerto Escondido'nun en... Sí, Puerto Escondido! <laughs> Manyak. Buranın en böyle kalabalık plajlarından bir tanesi. Bu arada dün burada yemek yemiştik ve inanılmaz bir sıra var şu anda. Birazcık da etrafı göstereyim. O sırada da anlatmaya devam edeceğim. Evet, şimdi burası böyle abi. Zicatela dediğimiz yer böyle ince uzun bir aslında kordon hattı, bir plaj hattı diyebiliriz. Yolun bu tarafında işte oteller, restoranlar ve barlar varken bu tarafında da beach club'lar, beach barlar ve tabii ki beach <laughs> var. Yalnız inanılmaz dalgalı. Şimdi birazcık yakına gidip onu göstermek istiyorum size. Bu arada buradan skydiving yapılıyor. Yani <laughs> gökten atlamak. Skydiving'in Türkçesini bilmiyorum. Gökten atlanıyor öyle uçakla falan. Ve tepenize burada sürekli böyle paraşütlü insanların inme ihtimali, çıkartma yapma ihtimalleri çok yüksek. Şimdi birazcık sahile gideceğiz. Aslında normalde sahile gitmeyeceğim ama size biraz göstermek istiyorum. Daha sonra en son burada tuttuğumuz otele gideceğiz. Şurada da böyle bir coworking space var. Orayı da göstereceğim size. Ben de görmedim. Şimdi gidelim bakalım Zicatela plajına.
Evet, şimdi Puerto Escondido aslında nasıl bir yer? Meksika denince akla gelen birkaç sahil şehri var. Sahil kasabası var. Tulum, Cancun, Playa del Carmen sanırım bunlardan bazıları. En azından benim aklıma gelenler bunlardı. Meksika'ya geldiğimde de şunu düşünüyordum aslında. Mutlaka biraz Mexico City'de takılırım ama denize girmek için Cancun'a veya işte Playa del Carmen'e veya Tulum'a giderim. Şöyle çeksem daha iyi. Şöyle bilgi edindim. Tulum ve o civarlar son zamanlarda çok fazla popülerleşmiş. Bu yüzden de hem oranın doğal güzelliği birazcık bozulmaya başlanmış hem de her şeyin fiyatı inanılmaz artmış. Aslında burası Oaxaca bölgesine bağlı bir kıyı şeridi. Özellikle Meksikalıların kendileri akın akın bu tarafa gelmeye başlamış ve burada güzel plajlar keşfetmişler ve güzel mekanlar oluşturmaya başlamışlar. Dün Mazunte'deydik düne kadar. Mazunte'de yine buraya bir saat uzaklıkta. Mazunte'deki dalgalar da çok fenaydı ve hatta bir yerde giremedik yani korkudan. Ama burada da efsane, bakın bir tanesi geliyor. Uf, felaket. İnanılmaz büyük bir plaj bu arada. Burada da bakın görüyorsunuz <laughs> müteahhite vermişler ve bitirmemiş ya, bitirememiş. Hayvan gibi inşaat böyle. Kaç katlı inşaat. Hiçbir yerde öyle bir şey yok. Bir tek orada var. Şimdi çok kısa planımdan da bahsedeyim. Bugün de Puerto Escondido'dayız. Yarın da Puerto Escondido'dayız. Dido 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 dodo. Turistik polis geçiyor ATV ile plajda. Belli bir saatten sonra, yani gece böyle 11-12'den sonra falan plajda kimseyi bırakmıyorlar. Onu söyleyebilirim. Polisler sürekli geziyor. Bu arada herkesin çantasını falan arıyor. Yani işte uyuşturucu kontrolü falan yapıyorlar. Plajlar güvenli diyebiliriz aslında. Gece de güvenli. Bu saatlerde de güvenli. Ve şu ana kadar şunu söyleyeyim bu arada. Meksika'da ya burası da çok güvensiz be. Buraya da girmeyelim be dediğim hiçbir yer olmadı. Yani olduysa da girmediğim için <laughs> bilmiyorum. Ama mesela şu an aklıma geliyor. Benim Mexico City'de telefonumu yaptırdığım, böyle fellik fellik telefoncu arayıp bulduğum ve telefonumu yaptırdığım yer. Çünkü telefonum düşmüştü, kırılmıştı vesaire hatırlarsanız. Orası mesela inanılmaz tehlikeli dedikleri bir noktaydı ve hatta taksiyle daha sonra tekrar gittik oraya. Taksici Eylül'ün arabadan inmesine izin vermedi. Biraz duruyorduk orada. Bir beklememiz gerekti ve Eylül'de hava almak için inecekti. Taksici dedi ki ya burası çok tehlikeli, sakın inme falan. Orada bile bir tehlike sezmedim. Tamam yani yoldan geçen böyle işte tinerci gibi, balici gibi tipler var ama ne bileyim ben gerçekten böyle şeylere çok alışkınım. Önceki Güney Amerika seyahatimde abi ne çok konuştum. Evet, çıkalım bakalım. Aslında şurası mı acaba diyeceğim ama. Bak. Ah, lo siento, estaba esperando para cowork. Ah, ok, gracias. Burası bir dükkanmış, yanlış gelmişiz. Şimdi cowork'e gideceğiz. Ben ne bileyim kardeşim neresi cowork neresi değil anlayamadım yani. Evet, günlük, bir günlük 290 peso. Gelip çalışılabilir. Şimdi bakalım bakalım.
Okay. Evet, günlük 290 diyor. Bir haftalık 1350 diyor. Hola. ¿Cómo estás? Gracias. Estoy esperando para un espacio para trabajar. Puedo venir solo un día y necesito pagar 290. ¿Cómo está internet aquí? Ahora mismo no tengo mi computadora, está en hotel, pero quiero tomar y revolver. Puedo un poco recordar y... Ok, gracias. Günlük 290 peso veriyoruz. Yani hemen hemen işte 250 lira veya 200 lira falan veriyoruz. Burada böyle sessiz yerler yapmışlar. Kabinler. Belki de bilgisayarımı alıp geleceğim buraya ve bakacağım. İnternet sordum. Hani şu ara çok iyi değil falan dedi. Oteldeki de bayağı iyi. Okey, şimdi otele gideceğiz. Sorduk ettik. Birazcık da çektik içeriği. 290 peso verip bugün gün boyunca çalışabiliyorum. Aslında 290 peso fena değilmiş gibi geliyor. Bilmiyorum neden ama eğer internet bok gibiyse hiçbir anlamı yok ve ben zaten otelde gayet iyi bir internetle çalışabiliyorum. Sizin için bunu da çekmiş oldum yani. Ondan sonra vay efendim şöyleydi böyleydi olmasın. Size kendi elimle gimbal'lık yapıyorum ya. Tabii ki yetmiyor. Katıl butonuna basarak <laughs> bana katılabilirsiniz. Ben de gimbal alırım kendime falan diyormuşum. Burada bir anda karşınıza çok güzel murallar çıkabiliyor. Bizim şimdi otele giderken de var bir tanesi. Onu da göstereceğim. Sürprizlerle dolu bir yer. Puerto Escondido. Birazdan otelimizi... <gasps> Siktir ya. Anahtarım yok. Neyse açarlar herhalde eşek değillerse. Şu an fark ettim ve aşırı canım sıkıldı. Neyse açarlar herhalde. Hadi bakalım. Challenge abi. Alsın challenge. Evet, otelimize geldik. Anahtarımızı aldık. Yedek anahtar verdi. Yine böyle çok suratlı olmayan bir arkadaşımız. Kendisi burayı işletiyor. Şimdi birazcık oteli göstereceğim. Ve odayı da göstereceğim. Ve çok tatlı bir havuzumuz var. Şurada böyle mutfağımız var. Şurası bizim kaldığımız oda. Böyle hamaklarımız var. Tatlı bir yer. Küçük ama tatlı bir yer bayağı. İşte dün burada görmüştüm hayvan gibi büyük bir iguana. Ama artık alıştık. Evet, şimdi odamıza çıkıyoruz ve bakıyoruz odamız nasılmış. Evet, burası böyle bizim balkonumuz. Tata. Evet, oda böyle dostlar, canlar. Küçük bir oda ama en ucuz burayı bulabildik bu civarlarda ve şu anda geceliğine 20 euro falan veriyoruz. Aslında benim kriterim böyle gecelik 15 euroydu. Ya oda küçük ama fonksiyonel, çok tatlı. Önünde de böyle çok tatlı bir havuzu ve bahçesi var. Şuradan da okyanusu görüyor. <laughs> Evet, durumlar böyle. Anahtarımızı aldık. Şimdi birazcık bilgisayar açıp çalışacağız. Evet, şimdi 290 pesomuzu ödedik. Çalışma alanına geldik. Bilgisayarımızı açtık. Çalışacağız birazcık. Birazcık manzarayı göstereyim size.
Evet, demin az önce aşağıda yürüdüğümüz yolun hemen üzerinde bir balkondayız. Zicatela plajının üzerindeyiz. Ve abi insanlara bakabiliyoruz. Onlar hakkında kafamızın içinde dedikodu yapabiliyoruz ve ondan sonra çalışmaya başlayacağız. Yes. Ve gördüğünüz gibi yeni atletimle online'ım ve çantalarımla, eşek ölüsü gibi çantalarımla online'ım. Otobüs terminaline gidip böyle dolmuş gibi şeylere bineceğim ve onlarla Oaxaca adlı şehre gideceğim. Aslında bu bölgenin en büyük şehrine doğru gideceğim ve haliyle birazcık sahilden, denizden uzaklaşıyor olacağım. Tabii yavaş yavaş artık Cancun'a doğru geçeceğim. Önümüzdeki böyle 10 gün içinde ama çok uzak olduğu için Cancun, ara duraklarda 3'er gün, 5'er gün kalıp dinleneceğim ve sonra yoluma devam edeceğim. Otobüsümü beklerken size birazcık da Colectivo denen şeyi göstermek istiyorum. Abi böyle bayağı, hatta şimdi buradan da geçiyor bir tanesi. Bayağı böyle bir pick-up'ın arkasına doluşuyorsunuz ve pazara götürülen karpuzlar gibi veya işte koyunlar gibi arkada böyle tırk tırk gidiyorsunuz. Bu bir ulaşım araçlarından bir tanesi, işte Colectivo diyorlar ona. Şimdi ben başka bir Colectivo'yla Oaxaca'ya gideceğim ama 7,5 saatim var ve neyse ki öyle bir araç değil yani. Birazdan göstereceğim, daha düzgün bir minibüste gideceğim. Puerto'daki günlerim sona erdi, eriyor ve sahilden yavaş yavaş içeriye doğru geçiyoruz. Şimdilik herkes kendine iyi baksın. Yolda birazcık zorlu bir challenge beni bekliyor galiba ama elimden geleni yapacağım. Bay bay. Evet, şimdi aracımız geldi. Normal böyle bir minibüse bineceğiz. Sadece sürücüsü birazcık sarhoş gibi takılıyor. Allah'a emanet gideceğiz gibi bir durum. Evet, bindik arkadaşlar. Şu anda yola çıktık. Adam sarhoş marhoş dedim ama bir güzel içeriği temizledi, havalandırdı. Sonra biz binmeden klimayı açtı, çalıştırdı, serinletti falan böyle. Çok tatlı işler yaptı sağ olsun. Büyük çantamı yukarıya verdim. Küçük çantam ve ben yolda beraberiz. Umarım çok rahat geçer. Gece 11-12 gibi oraya varacağım. Varar varmaz da hostele gideceğim. Durumlar böyle.